Merhaba sevgili hanımlar. Süreyya'nın Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle göstereyim. Ben çok beğenerek yaptığım baba terliği diyeceğim buna. Eşlerinize, beylerinize, çocuklarınıza, eğer büyük erkek çocuklarınıza yapacağınız güzel bir ev terliği. Çok da güzel oldu. İnşallah birlikte yapacağız. Şöyle göstereyim tabanıma bakın. otuz dokuz kırk numara, üç katlı taban. Gördüğünüz gibi ipimin rengine de uydurdum alt kısmını. Deri, eva ve keçe olmak üzere otuz dokuz kırk numara tabana yaptım. Biliyorsunuz tabanlarımı Rasim Uyar tabanlık ve keçeden alıyorum. Eğer sizler de almak isterseniz Instagram hesabından Rasim Uyar tabanlık ve keçeden yazarsanız oradan Rasim Bey ile iletişime geçip sipariş verebilirsiniz sevgili hanımlar. Bunları da söyledikten sonra bize şöyle iki çift göz lazım. Geri kalanın hepsini örerek yaptım sevgili hanımlar. O zaman ne yapıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim diyelim, örgümüze başlayalım. Fakat önce şöyle ipimi göstereyim size. Bakın ipim Nako Vizon, kalın değil fazla. Yani patiklik ipi hemen hemen yakın, çok inceydi, onunla yaptım. Bir de yanında da siyah patiklik ip kullandım. Eğer aynı şekilde yapmak isterseniz. Evet, öncelikle zincir çekerek başlayacağız. yirmi bir zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir tane zincirle başladım. Niye yirmi bir tane zincirle başladım? Onu da sizlere göstereyim. Bakın burnu açık olan terliklerde şöyle dikeceğimiz yere denk gelmesi lazım ki çok burası da böyle sıkışmasın diye. O yüzden yirmi bir zincir e, çektim, onunla başladım. Şimdi birinci ilmekten değil ikinci ilmekten ip almadan ilmeğin içine batarak bir defa da çektim. Yanındaki ilmeğe tekrar bir tane battım. Aynen bu şekil zincirimizin içine birer tane ilmek batarak devam edeceğiz. Bakın ilmek atlamıyorum. İp almadan bir defa da çekiyorum. İpim de çok koyu renk değil. Rahatlıkla yapabileceğiniz şekilde. Patiklik iple de yapabilirsiniz. Aynı sayılarda, sadece biraz tığınızı büyük tutun ucunu, hani aynı seviyede gelsin diye büyük numarayla yapın. Patiklik iple de yapabilirsiniz.
Zaten bu ipim fazla kalın değildi. Evet, ilmeklerin içine bu şekilde batarak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Evet, son ilmeğime de battım. Şimdi sayacağım. Bakın sizler de yanlış yapmayın diye kaç ilmek olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir zincir çektik. yirmi tane sık iğnemiz oldu. Şimdi iki tane zincir çekiyorum ve dönüşümü yapıyorum. İlk ilmekten artış olsun diye yine bu şekilde sık iğneme devam ediyorum. Şimdi sıra sonuna kadar ikinci sıramızı bu şekilde örelim. Çünkü burada anlatılacak fazla bir şey yok. Aynı şekilde devam edecek sıra sonuna kadar. Sıramın sonuna geldim. Bakın burada son bir ilmeğim var. Oraya da bir tane batarak iki zincirimi çekiyorum, dönüyorum. Ve artırmamız bu şekilde sevgili hanımlar. İlk baştaki ilmeğe battığımız zaman artırmış olacağız. Birer birer ilerleyeceğiz. Çünkü sık iğne olduğu için ikişer ikişer batmayacağız artmalara, birer birer. Dönüşlerde battığımız zaman arttırmamızı yapmış olacağız. Yine şimdi sıra sonuna doğru gidelim. Bu üçüncü sıra. Bakın sıra sonuna geldim. Buradaki ilmeğe batıyorum. Bir de burada dönüşte çektiğim bakın iki zincir vardı. Bu zincirin içine batarak arttırmamı yapmış oldum. Bir, iki zincir çekiyorum. İlk baştaki ilmekten batarak sık iğneye devam ediyorum. Buralarda herhangi bir şey yok sevgili hanımlar. Bu şekilde yirmi sıra sık iğnemiz olana kadar örelim. Aynen bu şekilde gidecek. Hani fazla bir işlemimiz yok. Yanlardan arttırmayı da gösterdim sizlere. Şimdi bu sıranın sonunda da göstereceğim. Düz örgü. Sadece dönüşlerde birer tane artıyor. Şuraya dikkat edin. Bakın bağlantı noktalarının son sıraları. Burada bir ilmek kalmış gibi duruyor. Hani buraya batıp dönüş yapmayın. Bakın bu ilmeğe battıktan sonra şurada çektiğim iki zincirin içine batarak arttırmamı yapıyorum. İki zincir çekip dönüp ilk ilmekten Bu şekilde sık iğnemiz yirmi iki, yirmi sıra pardon yirmi sıra olana kadar e, devam edelim. yirmi sıra sık iğnem olana kadar ördüm. Bakın yirmi sıramı tamamladım arttırarak. Şimdi artık öreceğiz fakat arttırmadan öreceğiz. Burada iki zincirimi çekiyorum. yirmi birinci sırama başlarken bakın birinci ilmekten değil ikinci ilmekten artık arttırma yapmayacağımız için yine aynı şekilde sık iğne olarak yapalım sıra sonuna kadar. Şu anda yirmi birinci sıramı gidiyorum. Sıramın sonuna geldim. Bakın burada yine aynı şekilde ilmeklerime batacağım. Şurada çektiğim zincirin içine batıyorum. İki zincir çekip dönüşümüzü yirmi ikinci sırama dönüyorum. Birinci ilmekten değil, ikinci ilmekten batarak aynı sayılarda öreceğim. yirmi sıra arttırmıştık sevgili hanımlar. yirmi sıranın sonunda otuz sekiz tane sık iğnem olmuştu. Onun bilgisini de vereyim, onu unuttum. Yani şu anda otuz sekiz ilmeğin üzerine on sıramız olana kadar bu şekilde arttırmadan, bakın belli ediyor kendini, düz bir şekilde örelim. Evet sevgili hanımlar, on sıra sık iğnemi ördüm arttırmadan, bakın belli zaten yanlardan. Şimdi toplamda otuz sıra oldu. otuz sekiz ilmeğin üzerine tamamlamış olduk. Bu parçamız hazır. Bunu buraya koyalım. Şimdi bakın böyle bir şerit bize lazım. İki tane lazım gözlük için. Ben bir şeriti örmüştüm. Diğerini de sizlerle birlikte örmek istedim. Gö- gözlüğümüzün iki şeritten oluştuğunu da söyleyeyim sizlere. Onları dikerek birleştirdim. Bakın bu şekilde kırk beş tane zincir çekeceğiz. Her iki parça için de ayrı ayrı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde kırk beş zincirimizi çekelim. kırk beş zincirimi çektim. Bakın şimdi siyah ama yani zor bir şey yapmayacağım için bakın birinci ilmeği atlayacağım. İkinci ilmekten ip almadan yine sık iğne olarak bir defada çekeceğim. İlmek atlamıyoruz. Bu kırk beş tane ilmeğimize bu şekilde sık iğne yaparak tamamlayacağız. Bakın ip almıyorum. İlmeğin içine batıyorum. Aynı terliğimizin ön yüzünü ördüğümüz gibi kırk beş tane zincirin üzerine bu şekilde sık iğnelerimizi yapalım sıra sonuna kadar.
kırk beş tane zincirin üzerine sık iğneleri yaptım ve ipimi burada koparttım. Bir sıra sadece. Bu şekilde gözlük için bize iki tane şerit lazım sevgili hanımlar. Bıyığı da ben yapmıştım bakın. Yalnız siyah da belki size anlatamam diye, daha rahat yapın diye ben açık bir renkle yapacağım. Siz yine siyahla yapabilirsiniz. Şu anda elimin altında bu renk ip var. Hemen bununla bıyık yapmaya da başlayalım. Öncelikle bakın yirmi dört, yirmi dokuz tane zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde yirmi dokuz zincirimiz olana kadar zincirlerimizi çekmeye devam edelim. yirmi dokuz tane zincirimi çektim bıyık için. Patiklik iple yapmıştım sevgili hanımlar. O da aklınızda olsun. Birinci ilmekten değil bakın ikinci ilmekten ip almadan ilmek kaydırıyorum. bir, yanındaki ilmeğe iki, yanındaki ilmeğe üç, yanındaki ilmeğe dört. Burada dört tane ilmeğe dört tane kaydırma yaptım. Şimdi ip almadan yanındaki ilmeğe bir sık iğne, ipimi alıyorum. Yanındaki ilmeğe bir defa da çekiyorum. Yarım trabzan yaptım. İpimi alıyorum. Yanındaki ilmeğe ikili trabzan bir tane yaptım. İpimi alıp tekrar yanındaki ilmeğe bir tane daha ikili trabzan yaptım. Şimdi ipimi alıyorum. Yanındaki ilmeğe bakın bir, iki, üç defa da çekiyorum. Bir kere doluyorum. Yanındaki ilmeğe bir, iki, üç. Ne yaptık şimdi? Bakın üstünden tekrar edeyim. dört tane ilmek kaydırdım. Bir tane sık iğne yaptım. Bir tane yarım trabzan yaptım. iki tane ikili trabzan yaptım. iki tane e, üçlü trabzan yaptım. Bir kere doladım. Üç defa da çektim. Şimdi bakın iki defa dolayacağım. Hemen yanındaki ilmeğe bir, iki, üç, dört defa da çektim. Tekrar iki defa doluyorum. Hemen yanındaki ilmeğe bir, iki, üç, dört. iki tane de dörtlü yaptım. Şimdi üç defa dolayacağım. Bakın üç defa doladım. Yanındaki ilmeğe bir, iki, üç, dört, beş defa da çektim. Tekrar üç defa dolayacağım.
Özellikle açık renkle yapmak istedim. Bakın yanındaki ilmeğe bir, iki, üç, dört ve beş. İki tane de beşli yaptım. Hep iki iki. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekip yanındaki ilmeğe ilmek kaydırdım. bir, iki, üç, dört. Şimdi bıyığımızı yarıladık. Diğer yarısını da aynı şekilde yapacağız. Şimdi dört zincir çektim. iki, üç defa doladım. Aynı ilmeğin içine bir, iki, üç, dört, beş defa da çektim. Tekrar üç defa doluyorum. Yanındaki ilmeğe bir, iki, üç, dört ve beş. iki tane beşlimizi yaptım. Şimdi iki defa doluyorum. dört defa da çekeceğim. Bakın bir, iki, üç, dört. iki defa doluyorum. Yanındaki ilmeğe bir, iki, üç, dört. iki tane de dört defa da çektim. Şimdi bir defa doluyorum. Bakın hemen yanındaki ilmeğe bir, iki, üç defa da çekiyorum. Bir defa doluyorum. bir, iki, üç. Yani bunun aksi yönüne gidiyoruz. Şimdi bir defa alıyorum. Bakın bir, iki defa da çekiyorum. Tekrar yanındaki ilmeğe bir, iki. iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi ipimi alıp bakın yanındaki ilmeğe bir defa da çektim. İp almadan yanındaki ilmeğe bir defa çektim. Burada kalan dört ilmeğimi ilmek kaydırarak bıyığımızı tamamlayacağız. Önce örgümüzü yapalım. Ondan sonra parçalarımızı toparlayacağız. dört tane ilmek kaydırıp buradan ipimizi kopartacağız. Özellikle bakın açık renk yaptım. Sizlere daha iyi anlatabilmek adına. Bıyığımız da bu şekilde. Şimdi burun kısmına geçeceğiz. Evet, burun kısmını da yapmak için önce şöyle parmağımıza ipi dolayalım. Bakın bu şekilde arasından ipi çıkartarak iki zincirimizi çekelim. İçindeki ipi şöyle daraltarak sihirli halkamızı bakın hemen buraya sık iğne olarak yapalım. Kaç tane yapacağız? sekiz tane sık iğne yapalım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğne yaptım. Şuradan ipimi şöyle toparlayacağım.
Sıkacağım. Hemen ilk baştaki ilmekten ilmek kaydırarak böyle ufak bir yuvarlak oluşturuyoruz. İki zincirimi çekiyorum. Aynı ilmeğe batarak sık iğne. Bakın bir tanesine tek batacağım. Diğer ilmeğe çift batacağım. İkinci sırada bunu yapacağız. Bir tanesine tek batıyorum. Diğer ilmeğe çift batıyorum. Hani burun büyüklüğünü küçüklüğünü siz ayarlayın. Bakın buna çift battım, tek battım. Şimdi yanındakine çift batacağım. Bir tane tek, bir tane çift. Son ilmeğimi de tek batıp buradan bağlantımı yapacağım. Gördüğünüz gibi şuradan da şunu sıkayım. Sonradan zor olacak sıkması. Şöyle açılmasın diye. Evet. Şimdi bakın artık bir zincirimizi çekip şuraya batalım. Artık arttırma eksiltme yapmadan her ilmeğe bir tane batarak on sıra etrafını döneceğiz bu şekilde. Bakın görüyorsunuz. on sıra olana kadar bu şekilde sık iğnemizi yapacağız. Kendi kendine zaten alacak katını. Evet, görüyorsunuz ilmek atlamadan her ilmeğe batarak on sıra sık iğnemiz olana kadar örelim sevgili hanımlar. Başka herhangi bir işlem yapmayacağız. Evet, gördüğünüz gibi burun kısmı da oluşmaya başladı. on sıra sık iğnemi bu şekilde yaptım. E şimdi iki iki toplayacağız. Bakın bir, iki birlikte toplayacağız. Bu şekilde eksiltmeye geçeceğiz. Yukarıya doğru bakın. iki iki alıyorum şu anda. İlmekleri ikisini bir, ikisini bir toplayacağız. bir, iki birlikte topladım. bir, iki birlikte topladım. bir, iki birlikte topladım. Bu şekilde bitene kadar birlikte topluyorum. Son iki tane ilmeğimi de alacağım. Evet, bu şekilde şimdi şuradan bir ilmek kaydıralım. Şöyle karşılıklı, evet.
Buradan ipimizi kopartacağız. Burun kısmını da bu şekilde hazırladık. Şimdi artık parçalarımızı birleştirme zamanı geldi. Bakın ben gözlüğün birini hazırladım, bu şekilde diktim. İkincisini birlikte dikeceğiz. Şu bitirdiğimiz tarafı dışta bırakacağız. İkinci tarafı, yani şöyle dönüş yaptığımız tarafı da bu şekilde dikeceğiz. İğne iplik lazım bize, dikiş iğnesi. Bakın buradan sayacağız ilmeklerimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birincinin üzerine. on birinci sık iğnenin üzerine bu şekilde dikeceğiz, birleştireceğiz burasını. Dikiş ipliğiyle yapalım ki belli olmasın dikişimiz. Her ikisini de böyle gözlük kısmını birleştireceğiz. Ondan sonra da parçamıza dikeceğiz. Hepsi bittikten sonra en son e, parçamızı, terliğimizi tabanımıza dikeceğiz sevgili hanımlar. Bakın böyle buradan tutturacağız ama düzgün bir şekilde tutturalım ki belli olmasın. O yüzden de ince dikiş ipi kullandım. Şöyle sağlam bir şekilde böylece dikelim. Şu uçları birbirine bulsun. Bakın. Sonradan iplerimi temizleyeceğim. Şöyle düzgün bir şekilde gelsin diye. Bakın şuradan da uçlarını birleştirelim. Evet, gördüğünüz gibi gayet düzgün bir dikiş oldu. Şimdi buradan ipimi kopartacağım. Ondan sonra parçamıza ekleyeceğiz bunları. Onu da göstereceğim sizlere. Evet, gördüğünüz gibi gözlüğümüz bu şekilde eklendi. Şimdi parçaya birisini dikeceğim, ikincisini birlikte yapacağız. Evet sevgili hanımlar, birini diktim gözlüğü. Bakın görüyorsunuz, biraz yani gözlük şeklini vermeye çalıştım. Bakın bunun da yine aynı şekilde, bakın şuradan bir, üç, beş, altıncının altından dikmeye başladım. Sayı olarak sayarsanız sizinki de o şekilde gelecek. Hemen yalnız dikkat edin, şu dikilen yerleri aynı seviyede gelsin. Hani biri aşağıda biri yukarıda gelmesin. Bakın burada da öyle. Buradan dikmişim alt kısmından. Yani orayı karıştırmayalım. Şimdi buradan aynı böyle koyduğum şekilde bakın buradan bir bıraktım, iki arada bıraktım. Bir tanenin hemen altında kaç sıra oluyor? iki, dört, beş, altıncının yanından başlayacağım dikmeye. Hemen şu kısımdan şöyle önce iğnemi tutturayım. Pardon, bağlamamışım, unuttum.
Şöyle. Şimdi çevireyim kendime doğru. Aynı hizada olmasına dikkat edelim. Sonradan bu ipleri temizliyorum sevgili hanımlar. Bakın şöyle dikeceğiz. Dediğim gibi sırayı karıştırmayalım. Bir de dikerken de şekil vermek çok önemli biliyorsunuz. Evet, aynı hizada. Elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım beğenir. Sizler de benimle birlikte yaparsınız. Dediğim gibi şekil vermek çok önemli. Nereye kadar? Bakın buraya kadar aynı hizada olmasına dikkat edelim. Çok da sıkıştırmanıza gerek yok. Makinede atsanız hiçbir şey olmaz. Çünkü hepsini dikiyoruz. Sayıları aynı olduğu için hiçbir sıkıntı olmayacak. Evet, bu kadar sevgili hanımlar. Ee, gözlüler de tam, gözlükler de tamam. Şimdi buradan bakın alt kısımda da fazla ipimiz yok. Sadece dikiş ipimiz var. Buradan teyerleyip şimdi bıyığına geçeceğiz. Evet. Bakın bıyığını da bu şekilde alttan sayacağız. Yani ben kendi yaptığıma göre söylüyorum. Bu ilk sırayı saymıyorum. iki, dört, altı, sekizin üzerine. iki, dört, altı, sekizin üzerine. Demek ki şöyle ortalayacağız. Bakın şu sivri taraflarını kaydırdığımız tarafları biraz yukarı verelim. Gördüğünüz gibi bir de şurasını bu şekilde yukarı verip dikelim. Bıyığını da diktikten sonra şu ara gözlüğümüze ben iple yaptım sevgili hanımlar. Sizler örerek de yapmak isterseniz tam böyle gözlüğün arasına denk getirecek şekilde bakın. Şöyle Bir de şu uca iki kere böyle diktik mi tamamdır. Bir daha aynı şekilde dikeceğim. Buradan ipimi kopartacağım. Evet, sağlamlaştırıp koparalım ipimizi burada. Şimdi gözlerini takacağım silikonla. Bunları yapıştırmak zorundayım. Yanlış olmasın. Bunun gözü oynamıyor sanki. Bakın şu şekilde dibine gelecek şekilde gözlerini takalım. Evet, diğer gözümüzü de takalım. O gözde sorun vardı. Evet. Şimdi burnunu takacağız. Hemen şuradan tığ yardımıyla en alta, evet. Bakın şu iki gözün arasına burnu da takıp burada ipimizi sabitleyelim. Evet sevgili hanımlar, e, baba terliğinin suratı hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel oldu. Şimdi bunu artık terliğimize dikmenin zamanı geldi. Artık işlemimiz bitti. En zor kısmını atlattık. Şimdi şunu da yanımıza alalım. Bakın burada ortadakini saymıyoruz. bir, iki, üçüncü ilmeğin yanından dikeceğiz. Yine ortadakini saymıyoruz. Bakın bir, iki, hemen üçün yanından bu şekilde dikeceğiz. İpimi şu şekilde iğneme takıyorum. Bakın. Şöyle göstereyim. Artık dikme zamanı geldi. Tekrar sayayım. bir, iki, üç. Evet, şöyle yanından hemen ilmeğin bakın şu kısmından alıp bu şekilde dikeceğiz.
Artık iki ilmek atlayabilirsiniz, bir ilmek atlayabilirsiniz. Böyle fark etmiyor. Tek dalını alarak sırayla nereye kadar gidiyorsa oraya kadar dikeceğiz sevgili hanımlar. Biraz iğnem büyük geldi. Evet. Bakın üç tane ayırdım. Ortadakini saymadım. Bu şekilde dikeceğiz. Nereye kadar giderse dediğim gibi her iki tarafından dikeceğiz. Başka da bir işlem yapmayacağız. Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Tek dalını önden alıyorum. Aynen bu şekil her iki tarafını dikelim sevgili hanımlar. Başka bir işlem yapmayacağız. Nereye kadar gelirse bakın. Şöyle ölçün. Nereye kadar geliyorsa oraya kadar dikin. Evet sevgili hanımlar, bu şekilde bakın diktim etrafını. Zaten ön kısımda dikiş yoktu. Baba terliğimiz bitti. Umarım beğenir. Sizler de benimle birlikte yaparsınız. Değerli yorumlarınızı ve beğeninizi bekliyorum. Huzurlarınızdan ayrılırken kanalımda kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın sevgili hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.